En çaresiz kaldığım el diyebilir miyiz böyle? Ben orada yalnızdım.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Herkese selam millet. Rank serimizin bomba gibi bir şekilde üçüncü bölümündeyiz. Biliyorsunuz artık Ranked'a başladığımız için dizi gibi olmaya başladı. İlk iki bölümümüzde izlemeyenler izlesin. Çok güzel zaferler aldık. Namağlubuz şu anlık. Yenilsem ama güzel bir oyun olsa bile atacağım. Maç sonunda da gelen giden L P'yi gösteriyorum. Bugün ayar verici kırk sekiziz baba. Westin Gold Elosu'ndayız. Karşıda en sinir olduğum rakip olan Gra Göt var agam. Gra Göt. Gra Göt'ü hiç sevmem. Peki Gra Göt'ün ormanından mı başladık? Yani çalışa mı gittik? Gelmişken şunu da alalım değil mi agam? Yakalanmayalım da adama. Oğlum ne yapıyorsun kokuşu bu? Ha kuleden yedi adam. Kuleden yesen olacak adam gayı oradan gider. Flash'ımızı koyalım oradan. Adamın bir canı kaldı ya la kısım. Videoyu çok kısa bölüyorum gençler. Açıklama kısmına bir link bıraktım. Bu linke tıklayıp siteye kayıt olarak en uygun ve en güvenilir şekilde R P ihtiyaçlarınızı hesap nokta com nokta tr'den temin edebilirsiniz. Ayrıca yapmış olduğum çekilişlere ve sitede bulunan çekilişlere katılmaya hak kazanabilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim. Ah lan! Lan oğlum be. Double atıyordum tam farma. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı. Orada oyun farma tuttu. Q'm orada farma tutmasa adamı kestiydim bu arada ben. Botta da kill var. Bota koşabilirim. Ben geliyorum. Beklen beklen. İki tane killim var orada. Birinde bariyer var. Ona göre oynayalım. Güzel. Flash'ını da alıyor adamın. Ya şerefsize bak. Sağ anacını sattım. Bunların götü pire herhalde bunlar. Beni salmadılar. Botu campliyoruz. Botta kasıyoruz. Bunların götünü çıkarıyoruz beyler. Yeni plan bu. Şu yaratığı almadan ben bota gank atıyorum ya. Bu adam açılmış azıcık. Ölme la. Çalarsınız malarsınız geberdirim. Botta kasıyoruz beyler. Devam ediyoruz. Almamız gereken bir intikam var. Artık bir intikam eline dönüştü bu el.
Biz seninle artık ahiretlik olduk.
Gragot'un Blue çıkıyor. Bir çöküş gaming yaşanır mı? Kendisi blüklüğü alıyor topta. İbnelik üstüne kurulu bir gameplay izliyoruz şu anda beyler benden. Şunu da çalalım da o zaman o adam gelir. O adamın cana bak lan. Gel bu kill alalım.
İki tane kill var hem bir de. Şunu alalım. E'miz bir vurduğu için adam alamadık. Şimdi bir de çiçek çıkaracak önüme de kaçıp geçecek ama. İyi bari kaçıp gitmedik. E bir vuruyor la, gördün mü? İki diki atacaktım normalde. Güzel bir combo ile giriş yaptık sisteme. Ama işte hayat şartları beyler. Ultim açıldı. Yine bayağı planladığım gibi oluyor olaylar beyler. Base atsam dört yüz gold'a ihtiyacım var. Bir de bir gidelim. İlk intikamımızı Yasuo'dan almaya çalışalım. Güzel. Oo, Yorick. Yorick baba. Yorick baba kırk sekiz. Yaratık var mı orada acaba? Red'i var mı? Hı. Tadından yenmez, tadından. Tadından yenmez. Yanına zaten. Ha, geldi yine Dingos koca havalı şey. Ama koduklarım. Bir yumruk bir yumrukla. Şuradan bir Q.
Şu iti vuracak vatan evladı yok mu?
Flash mı attı? Benim öyle geldi gene. Beynime kan yürüyüp yürüyüp salıyor. Yasuo. Yasuo'ya demiş kanka ormanda götümden ayrılma, götümden sakın ayrılma demiş. Yasuo'ya yalvarmış. Yasuo asla götünü salma adamın. Zed bir boka yarar. Milletin Zed'i olsa rakip ormandan çıkmaz. Bizim Zed midde farm yapıyor. Rakip Yasuo ile adam ormandan çıkma herifinin götünü koruyor. Eşit şartlarda bir karşılaşırsak, bir denk gelirsek Gragas yalnız. Sıçırdacağım seni öyle. O Yasuo götün korumaya gelmediği bir an denk gelecek illa. İlle denk gelecek. Ya zıplatmasa işte adam hiçbir işimiz rast gitmeyecek bizim ya hısım. Hiç bir tek işimiz rast gider mi bizim? Herifi farmın öte yüzüne zıplattı. Double atıp da oradan Q atacaktım adama. Hı. Herifler garı koca gibi oyun. Garı koca gibi. Yan yana hiç ayrılmarlar. Adamın ultisi yok. Şuna bir şey işle gari. Adam bizim mid keşke A F K kalsa da orada ben farm yapsam ya. Totemliymiş ki orada. Hadi böyle. Tamam. Ne oldu la geldin? Götü yanık. Adam free'ci geldi.
Yok buna bir skill mikil bir şey. Zed lütfen bir işe yara la. Yalvartma adamı. Adamı yalvartmadanca bir işe yara.
Bu ne bu, deniyor mu bu, dangalak mı bu, ne bu anlamadım ki ben.
Bizim Zed çöp var, çöp harbiden çöp. Cinali A D C'den de mi kaçıyorsun? İşleyin. Yasuo'nun beni zonladığı kadar, oyundan düşürdüğü kadar birisi rakip jungle'ı zonlasa vallahi ben beş level diff atarım. beş level diff atarım adama. Da bir işe yara la, bir işe yara la. Adam kocasını almış gelmiş. E flash atacak adam. Tutmadı ya skillim. Canlara bak adamların, şaka gibi. Ulti atacak şimdi. Q Q düz atsam bir. Bir şey işlen artık la. Lütfen la, bizim adamlar niye böyle? Çöp adam çöp çöp. Cinali daha zorla bir kill aldı orada. WEST'in bronzları geldi takımıma ya, şaka gibi. Yasuo da bir tank bir tank neyse o yani demeyeceğim ya adam. Gragas bile shutdown veriyor. Ben, ben nerelere gideyim şimdi? Nerelere gideyim yani, bana onu tarif edin. Zed nişlen sen bir boka yarala git de la, bir adam kesle, bir A D C M A D C öldür bir şey. Zyra'yı bari kes. Hiçbir işe yaramar adam mı? Yemin et bir şey yaramamaya. Orada beni sokarlar ha. Allah'tan top lane'imiz oyunun içinden geçiyor, gitti de oraya. Şu adam bir kessek ya, gözünüzü seveyim bir öldürelim şu adamı. Ben alam ben alam. Let's go let's go let's go. İşte bu. Ne oldu la? Kocanı öldürdüler diye ökeleştin geldin oraya sallana sallana dingil. Kocan öldü mü? Kıyamam. Gragas dul kalmış beyler. Hemen bir ona el atalım biz, denk getirsek orada bir yerde. Dal dal. Ne bak amına koyayım ya. Öldürdüm lavuğu. beş yüz kişi burada. Totem gelirse bir kişi daha belki keserim.
Bir şeyler işlen la, hadi gar la ısım. Adamlar sağdan soldan her yerden geliyor la. Biz terak çıkalım. Zırh botu aldım. Bot bizim A D C mi A P C mi neydi belli değil, bir yaratık var.
Habire işiyorlar, sıçıyorlar.
Hiçbir işe yaramıyor. sıfır altı lavuk. Oyunun uzadığı her an bizim yenildiğimizin bir işareti. Çıldıracağım ya. İşe yara la Zed. Lütfen la. Bir işe yara. Ey bile tutturamar duran adama. Kavayı sıyırıysam oyun bu arada ısım. Kavayı sıyırı. Bereket Yorick var takımda. Yoksa otuz kere biterdi bu oyun. Of. Yargı dağıtıyor Yorick ya. Şurada bak, kafasına vura vura öldürdü herkesi. Sterak metarak çıkacağım ama ben full damage çıkacaktım aslında Yorick'in ettiği gibi. İçinden geçerdik milletin. Şu Yorick'in bu build'ini denemedik mi beyler? Bir dahaki sefere. Denedik mi denemedik mi? Şu Yorick'in bu build'ini Shaolin futbollu, Sarılı'nın gazaplı, kararmalı, ilk item kararmalı. Çalamadık mı ya gerçek? Yeni indirdim ben. Nasıl çalamadım onu? Smite'i kime attım ben? Çok ilginç. Baron yapılır. Baron yapılır, lavukların hepsi ölü. Neyse Drake alamadık ama fight aldık, bereket. Bizim karabalta tercihi bok kokan bir tercihti muhtemelen. Alası ötürüklü bir item oldu. Base atalım seriden Sterak. Bizimkinler combo yiyip bottu oyun oyun boyu. Oyun boyu dünyanın en basit kombosunu yiyip yiyip öldüler. Güzel. Ya siktir git amına koydum. Hadi la Zed. Hadi la bir basic atılı adamlara. Bir saat fightlıyorum, gelen giden olmar. Herifin redinde yakaladım daha bile. elli altı oluyordu ortalık bu. Aynısı. Hısım. Bu adamlarda toplanma taktiği var da. Aha Jinx var orada. Jinx'i bir doğru avralım hemen.
Adamın orada olduğuna tüm kalbimle inandım, fark ettiyseniz. Attım komboyu vallahi oradadır adam diye.
Helal olsun ulan.
Kocası botta gıra götün. Bizim iki kişi buraya geliyor. Vurur. Çalınabilecek, edilebilecek hiçbir şey yok mu oralarda? Bana koyduğum. Her yer adam oldu gene. Neyse flash'ını aldım adamın. <laughs> Zed'in yakalanışa bak. Gördüğüm en kötü Zed filan adam ya. Zed Zyra'nın çiçeğe kadar işe yaramar oynasın. Gerçekten Zyra'nın iki tane çiçeğe Zed'den daha çok işe yarar. Ya ne kadar çeşit bir garısın sen ya. Şuna bak, yok etti çiçekleri beni. Adam skill'leri attı, base'e gitti oradan, yani map'te yok. Öldüm. Götünü ayırayım götünü. Oradan karısı çıktı, gördünüz mü? Karının, karısının oradan bir yüzünü gördüm. Kafasını bir keler gibi uzattı da kayboldu. Ha, geliyor oradan. Hı. Kara baltayı almayacaktık, kararma alacaktık. Tank olsan ne olacak? Adamlar dört kişi beş kişi oluyor, öldürüyor. A D kasacaktık, damage kasacaktık. Yakaladığımız bir kişiyi öldürüp öldürüp geçecektik. Fight uzatamaz zaten. dört beş kişi de alıyor bana. En büyük hatayı orada yaptık. Kararmadan sonra Sarlı'nın gazabı bile okeydi. Şura bak, bizim adam tek dedi. Şu Gragas ona üç oynar. on bire üç hatta. on bir üç on bir oynar. Ben bunu çapıt ederdim, çapıt. Çuval gibi üstünde gezerdim bu adamın da. Yasuo öyle adama kocalık yapacağım diye yanından ayrılmadı. Şura baksa kanka, bana yardım yok oyunda. Please help me guys. Adamlar çeşit ya, ne bileyim misin? Seri bitsin de neyse. Kaç L P? L P gitmeyecek. Gerçi bu üçüncü maç. Adamlar da bir kötü bir kötü topluca bir yere gitmeyi biliyorlar sadece. Kule bir iki tane daha vursa adamı.
Bir sürü skill dodge'ladım adamdan. Herif hiç skill tutturmadan öldürdü beni. Vay, yetişin dostlar. Adam Zed'i de kesti. Kule altı basic atarak. Damage kasacaksın ya kızım Lee'ye. Tankman kasmayacaksın. Full A D kassaydık Yasuo'ya tek atardık. Bir dahaki video Kara Hasan Full A D Lee Sin kasacağım. Kara Haso tek atan, hiç Yasuo'dan Masuo'dan gider yemeyen, Q Q düz R attı mı paket servise çeviren bir Lee Sin build'i kasacağım. Şu adamın build'ini filan kasarım belki. Vurun endeğinin kafasına kafasına. Benim ölmemem lazım. Kimse kalmadı ki. Adamlar beyze salıyor, beni katlediyoruz abi. En çaresiz kaldığım el diyebilir miyiz böyle? Ben orada yalnızdım.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Elder çıkacak da adamlar Elder'ı beni aldır mı? Yanaştırmaz bile orada. Zahire daha oralara ortamı kurmuş bile. Hı. F F'i basacaksın çıkacaksın. Bu oyunun hakkı o. Bizim ormanda herifler var. Biz yokuz. Takımdan hiçbir yardım almadım la oyun başından beri. Ağlıyorum ağlıyorum ama haklıyım yani. Z Z'liğini yapma ara. Dakika birden beri bu nedir arkadaş ya? Yoksa onun ettiği zorbalığı kimse etmedi takıma. Bırak zaten bu Z oyun boyunu almasın. iki bin üçüncü el lose oldu beyler. İki maç daha var. A D kasacağım ya amına koyayım tankını. Kurdum da kıracağım öyle. Çapıt gibi çuval gibi düdüttüreceğim adamların defterini. Ben çok sinir oldum ama eğer benim sinir oluşumu izlemekten bile keyif aldıysanız beğenmeyi unutmayın.